Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Baldi oynuyoruz. Eskiden oynamıştık bu oyunu. Eskiden korkuyorduk. Şimdi korkacağız mı? Bakacağız. Oyunun kuralını anlatayım kısaca. İşte ödevleri yapıyoruz. Bir tane yanlışımız olsa öğretmen kızıyor ve bizi kovalıyor. Ondan ne kadar kaçacağız onu test edeceğiz.
Bıdı bıdı etmeden geçelim hemen. 15 beğeni gelirse devamını getireceğiz. Evet, şu an yükleniyor.
Oh, hi.
Aha, öğretmenimiz buymuş.
Welcome to my schoolhouse.
Selam.
Keltoş.
Herhalde burada. Şarkısı çok komik değil mi?
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Tabii ki de 18.
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
18 değil. Hayır.
Problem one.
Silme yok ve yanlış yaptık. Hepsini yanlış yapalım. Daha çok kızsın bizi.
<laughs> Geber.
Amacı bizi gebertmek. Biz de bunu istiyoruz. Oha, cetvel sesi buralara kadar geliyor. Nereden geliyor bu?
You need to collect two notebooks before you can use these doors. Two notebooks before you can use these doors.
İki ödev yaptın mı açabiliyorsun o kapıları.
Aha, orada. Sıçtım.
You need to collect two notebooks before you can
İtem mi lan o? Eyvah.
Aha.
use these doors. You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Sıçtık. Arkamıza bakıyoruz. Gitti herhalde.
Şu yan kapıyı da yapacaksın.
Tamam. Herhalde ilk ödevi doğru bilmemiz lazımmış. Ben de bunun amacı öğretmeni kızdırmak sanıyordum öyle. Şuraya tıklanır mı? Buradan geçilir.
Hepsini yanlış yap.
Yaptım. Aa, ben de doğru yapmışım sallamama rağmen.
Okta.
Şimdi sıçtım. Sıçtık şu an.
Bayağı hızlı geliyor, çok yanlış yap.
Aha, orada.
Öldürdü.
Ne oldu anlamadım ben de.
Ben de ya. İlk ödevi doğru bilmen lazımmış.
Welcome to Baldi's
Şimdi sıra bende.
İkinciye geçtik.
Basics in Education and Learning.
Ben daha iyi oynuyorum bu oyunu.
That's
Keşke ilk de yapabilseydik.
Oh, hi.
Bak arkamdan kovalarsan seni var ya.
Welcome to my schoolhouse.
Kontrol çok zor.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Eksi eksi 2.
Answer the three questions.
Eksi 2.
I can't believe it.
8 eksi 1 7.
You're incredible.
7.
You got it.
9 eksi 1 8.
Problem. Great job. That's right.
Bu da etme lan.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Burası neresi? Bu ödevi kesin yanlış yapacağım. Tıklanabilirim ama buradan.
Problem 1. 8 plus 5 equals.
8 artı 5. Kaçtı lan bu? 14. Eyvah.
Yap hadi çabuk.
6 4 daha 10. 0. Son ödevi yani çok karmaşık soru. Geliyor bizim Niyazi. Eyvah buradan geliyor. Para. Çok önemlidir para.
Koşma ya. Koşmana gerek yok.
Ananın buradan geliyor.
Aa! Aa!
Yakaladı. Yapma bunu.
Nasıl yapamıyoruz ya?
Çok.
Korkunç değil ama bize göre zor.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Bıdı bıdı yapıyor ya.
Oh, hi.
Yakalama artık bizi.
Welcome to my schoolhouse.
Çok yakalarsan artık internete soracağız nasıl yapılıyor diye.
Kontrol çok zor abi yoksa.
Now it's time for everybody's favorite subject.
1.
You're doing fantastic.
4.
Eksi de ay.
Problem 2.
Eksi 4.
4 minus S.
Yuh Resul. Yani matematiğini ben seni.
Yüz aldım ama matematikten.
Ne var 78'de iyi. Sınıfta ikinci. Sen birincisin.
Koşalım, koşmayalım.
Arkadaşımız da YouTube çekiyor Kayra. O biraz kıt mal.
Demiştik Evet. Bir önceki videoda demiştik zaten.
Salak o bir de. <laughs> Şimdi bu videoyu izlerse yalnız. <laughs>
Bunu tabii ki yanlış yapalım. Bir de doğru yapıyormuşuz. Koşmaya ne gerek var yani?
Ya gitsene abi, yakalayacak ama bak.
Ben buradan gidiyorum. İnşallah
O şeyleri aç, tamam mı?
Ne? Korktum.
O şey çok hızlı koştuğumuzda bizi yakalıyor. Nöbetçi öğretmenim.
Aha bu bizi ittirecek.
Arkamda mı diye baksana.
Aha geliyor. Koş. Yes, sal. Ya yeter. Çekil. Aha.
Çikolata falan
Yemek odası. Orada.
Çikolata bu. Enerjimizi getiriyor. Geliyor.
Allah kahretsin ya, yine yakalandık. Hayır. Abi ya zormuş oyun bize göre. Tabii size göre olmaz da bize göre.
Welcome to Baldi's Education and Learning.
Uzun zamandır oynamıyoruz.
That's Oh,
Ne yapayım?
Son deneyişimiz olsun ya.
Evet, son deneyiş. Arkama baktım.
Now it's time for everybody's favorite
0 eksi
Eksi 7.
Math. Answer the three. You're doing fantastic.
2 artı 1 3.
Good one.
Eksi 1.
Problem three.
Eksi 1.
I can't believe it. You're You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Koşalım. Çabuk yemek odasına gitmek istiyorum. Çünkü orada çikolata vardı. Hala canım çekiyor.
Problem 1.
7 artı 7
14.
7 plus
14.
4 orada.
7. You're doing
10.
9 artı 1 10.
fantastic. Great job.
Ne kızıyorsun ya? Bir tane şey yaptım sadece.
Al o parayı. Al. Oradan mı gideceğim bu sefer? Evet. Aha kapı.
Ne diyorsun abi?
Bir tane daha para var. Bu yanlış odası.
Ay, fena korktum lan.
Önümüzden çıktı ya.
Evet arkadaşlar. Bitirek mi lan artık?
Son bir kere daha oynayayım.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Yeter, bıktık senden ya.
That's me.
Kafası büyük. Kel adam.
Ya of, 3 ödevi yapsaydık.
Oh, hi.
Hızlıca yapıyorum. Proyum artık.
Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's. You got it. Problem two. Great job.
Aa, 6 tabii ki de.
That's great job. That's right.
Tamam. Yeter.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Çikolatayı al tamam mı? Enerji sağlıyor.
Koşalım hemen arkadaşları bekle. Tamam.
Problem 1. You're doing fantastic.
4, 2, 2, 4.
Great.
Sallayalım. Ne kızıyorsun ya?
For you. Al parayı.
Tamam ya, ne kızıyorsun?
Bas.
Buradan gideceğim ben.
Kendi açıyor kapıyı.
Burada bir öğretmen var.
Bas.
Aha.
Dur dur tamam, enerjini harcama. Arkana bak bir. Yani.
Aha bak orada öğretmen.
Koşarsam bu beni yakalıyor.
Arkana bak, bir Baldi geliyor mu?
Ay. Gelme. Ha, yemek odası. Şu parayı koyayım, 25 dolar diyor. Şunu nasıl koyayım? Ne yaptım ben ya? Oy.
Tam oraya gir şimdi o çikolata.
Aha. Aha. Hayır.
15 seconds. Detention for you.
Baldi buraya gelecek.
Bilmiyorum.
Kapının yanında bekle. Kaçman için. Sıfırlandı abi. Resul geliyor. Sonunda be gıcık çocuk.
Koşalım.
Çikolatayı niye almadın lan?
Ha, bu yaptığımız görev. Lan başa döndük. Oradaki neydi ya? Gördün mü?
Daha iki ödev. Ya bu ne ya?
Baldi buradan geliyor sanırım.
Koş.
Ya.
İttirdi ya.
Kapatalım gari.
Görüşürüz arkadaşlar. 15 beğeni gelirse bunun devamını getireceğiz. Bay bay.